Evet kardeşler, herkese selamlar, hepinize tekrardan merhabalar dostlarım. Anlatım bozukluğundan soru gelmediğini zaten uzun yıllardır biliyoruz. iki bin on altıda K P S S'de özellikle hani bir tane anlatım bozukluğuna benzer bir sorumuz geldi. Ama fakat ve lakin tam anlatım bozukluğu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ama ben size ne yapacağım? Gene de anlatım bozukluğunu anlatacağım. Gel o zaman. Şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Daha şöyle yapayım. Fıçık, fıçık. <laughs> Şimdi anlatım bozukluklarını iki şekilde ele alabiliriz. Birincisi kardeşler, ders notundan da takip edebilirsiniz. Bir, anlama, bak şöyle yazıyorum aslında, anlama dayalı anlatım bozukluklarımız var. Tamam mı? Bir, anlama dayalı anlatım bozukluklarımız var. Bir de dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarımız var. Önce gelin anlama dayalı olanlara bakalım ki ÖSYM'nin en çok sorduğu şey zaten gereksiz sözcük kullanımı, yani duruluğa aykırılık. Bu şöyle kardeşler, hemen anlatıyorum. Şimdi sanki bize bakıyor gibiydi. Burada sanki sözcüğüyle gibi sözcüğü aynı anlama gelen iki sözcük. Sonra <laughs> şu an rejinin şerefsizliği tuttu. Üstten bana yazı mazı gönderiyorlar. Öyle öyle öyle. Sensin şerefsiz. Saç puh. Allah belanızı vermesin. Sütümü haram ediyorum. Mustafa Kemal, oy kurban olsunlar, hürriyet ve özgürlüğüne önem verirdi. Ya da gizli sırlarımı aşikar etme. Sır zaten gizlidir. Geçmişteki anılar, anı zaten geçmiştir. Atlı süvariler. Oğlum süvari zaten atlıdır ki çıkmış K P S S sorusudur. Dolayısıyla eş anlamlı ya da aynı anlama gelen iki sözcüğün birlikte kullanılması gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğudur. Ama artık ÖSYM anlatım bozukluğu sormuyor. Artık paragraf sorularında bunu bize duruluk olarak veriyor. Yukarıdaki paragrafta hangisi bulunmamaktadır? Eğer anlatım bozukluğu varsa gereksiz sözcük kullanımı, duruluk yok diyeceksiniz. Yani duruluğa aykırı bir durum var. Anlaştık. İki. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Nasıl yani? Şimdi kelimelerin e, cümleler kurarken doğru şekilde kullanmazsak bu da anlatım bozukluğu. Mesela Aker Bey eşini bize tanıttı. La oğlum, benim eşim bir gofret markası mı? Bir çikolata markası. Evet arkadaşlar, eşimi tanıtıyorum.
üç artı bir, yüz seksen metrekare e, bahçeli. Oğlum manyak, ev mi tanıtıyorsun? Eşimi size tanıtmam. Eşimi sizle ne yaparım? Tanıştırırım. Dolayısıyla ne oldu? Sözcüğü cümleye uygun koymazsam sözün yanlış anlamda kullanılmasından dolayı anlatım bozukluğu olmuş oldu. Onun çekimser tavırları. Şimdi çekimser tavır olmaz. Çekingen tavır olur. Çekimser insan vardır. İşte sözcüğün cümleye uygun kullanılmaması da anlatım bozukluğudur. üç. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması ki bunu halk arasında çok yaparız. Bugün çok başım ağrıyor. La oğlum senin başın birden çok mu? Nedir? Çok başım ağrıyor değil. Bugün bak doğrusu, doğrusu başım çok ağrıyor. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanılması ne oluyor? Anlatım bozukluğu oluyor. Mesela geç yurda gittiği için akşam yemeğine yetişemedi. Bu yanlış. Yurda geç gittiği için. Yani cümleleri kurarken cümlelerin zaman kronolojisine ya da miktar kronolojiye uymamaktan dolayı anlatım bozukluğu olur. Dördüncü maddede mantık sıralama hatası. Şimdi mantık sıralama hatası şu. Aker öldü ve kalp krizi geçirdi. Oğlum bir yanlışlık var. Hoca pamuğu tıkadıktan sonra kalbin nerede çalışacak? Zaten atmıyor. O yüzden önce kalp krizi geçirmeliyim, sonra da ne yapacak hoca? Silikon tabancasını alacak, koyacak, geçecek silikonu. Fıçı fıçı fıçı. Hocam diyor, kefen bile kaç para olmuş diyor. Pamuk değil diyor, silikon dök, beton dök gidiyor mezarda en azından rahat edek. Ya geçenlerde çok güzel bir söz okudum. Çok güzel değil mi bilmiyorum ama çok, ben çok hoşuma gitti. Ee, biliyorsun insan öldükten sonra e, birkaç saatte beyin fonksiyonlarına devam edermiş. Tabii ruh olmadan. Ve öldükten sonra beyin ilk ölüm anından sonra en güzel, hayatın en güzel yedi saniyesini halüsinasyon olarak gözünün önüne getirirmiş. Ve bununla ilgili çok güzel bir söz duydum geçen. Ee, döndü adam eşine dedi ki, sen dedi benim o en güzel yedi saniyemsin dedi. O o kadar güzel bir laf ki. Ya şimdi bu adam gelip de seni seviyorum dese ne olur, sevmiyorum dese ne olur. Doğru mu? Sen benim,
Hocam çok güzeldi söz.
çok teşekkür ediyorum canım. Bu da e, yeni evli olduğu için kılıbık. Kılıbık.
Hocam çok etkilendik.
E, etkilenen erkek olduğu için daha da kıllandım şu an.
Akşam eve gidip hemen karıma söyleyeceğim.
<coughs> Sen benim en güzel yedi saniyemsin. Tabii bu e, evlilik ilk beş yılına kadar böyle. Evlilikten beşinci yılı geçtikten sonra da artık e, Azrail'in ya da beynin e, ölümden sonra göstermeyeceği en güzel yedi saniye olarak da kalabilir burada. <laughs> Evliliğin gidişatına bağlı. Şimdi gel abi. ÖSYM'nin sorduğu soru. <coughs> Hastanın Kulak zarı iltihapları ölüme, hatta sara nöbetlerine neden olur. Bak, önce yer değişecek. Sara nöbetlerine, sonra ölüme. Yani hayatın olağan akışına ne yapması lazım? Bir an önce ayak uydurması lazım. Uydurmazsa mantık sıralama hatası. Ölüm demişken ya ben mesela ölümden çok korkarız ya mesela. Ee, ben mesela ölümden çok korkmam. Ölmekten hiç korkmuyorum böyle. Mesela hiç ölüm beni hiç korkutan bir şey değil. Beni korkutan tek şey ne biliyor musunuz? Aşağısı karanlık ya. O çok korkutuyor. Klima koyun, bir televizyon koyun, iki üç de abur cubur koyun. Tamam mı? Ben öyle idare ederim aşağıda. Neyse. Birbirine çelişen sözcükler. Şimdi abi. Kadın ne ister? Kadın özü sözü bir adam ister. Güçlü erkek ister değil mi? Mesela erkek şu. Kesin bu işi o yapmış olabilir. Kesin diyorsun. Adamsın sonra. Var dediler. Bize var dendi. E ne oldu? Kadın seni bozdu. Dedi ki bir kesin konuşuyorum, bir olasılık konuşuyorum. Kaybol. Mutlaka o sözleri o söylemiş olabilir. Yani kesinlik ve olasılık bildiren kelimelerin birlikte kullanılması da anlatım bozukluğu olur. Deyim yanlıştı ki bunu çok yapıyoruz hayatta da. Neydi o? Furkan, ee, şarkıları yanlış söyleyen bir adam vardı lan. Neydi o? Tam buraya örnek o. Neydi? Adamın adı? Çökerken sahile neydi?
Kandıralı bir şeydi ama.
Kadır Kandıralı bir şeydi. Bu, onu buraya montajla koy. Çökerken sahile gece sisi bir duman birer birer.
Kandıralı Ferdi. Gecesi bir sinsi bir.
Gece sisi bir, gecesi bir. İşte tam olarak bu abi. <laughs> Bak. Kadına yardım et. Elinden geleni ardına koyma. Bir defa yardım etmek olumlu bir şey. Ama elinden geleni ardına koyma olumsuz bir şey. Yani cümlenin anlamına uygun bir deyim olmadığı için deyim yanlışından dolayı bir anlatım bozukluğu söz konusu. Ya da çok heyecanlıydı, etekleri zil çalıyordu. Heyecanlanmak etekleri tutuşmaktır. Etekleri zil çalmak mutluluktur. Yani kullanılan deyimin cümleye uygun olmaması da anlatım bozukluğuna neden olmaktadır. Peki sözcüğün yanlış yapılandırılması, bu da ek, e, ekin gereksiz kullanımı. Mesela beni görmemezlikten geldi. Görmezlikten geldi diyecek. Şimdi o zaman gereksiz sözcük kullanımını öğrendik. Sözcük cümleye uygun kullanılmazsa sözcüğün yanlış anlamda kullanılması anlatım bozukluğudur. Sözcüklerin yerinin değiştirilerek uygun şekilde kullanılmaması da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıdır. Hayatın olağan akışına uymamak mantık sıralama hatasıdır.
Kesinlik ve olasılık bildiren kelimelerin birlikte kullanılması anlatım bozukluğudur ve kullanılan deyimin cümlenin anlamına uygun olmaması anlatım bozukluğudur ve sözcüklerin yanlış yapılandırılması, gereksiz ek kullanımı da yine anlatım bozukluğudur. Şimdi gelelim dil bilgisine dayalı. Bir, tamlama yanlışlıkları. Yani burada tamlayan eksik kullanılırsa ya da tamlanan eki eksik kullanılırsa anlatım bozukluğu olur. Nasıl? Samsun'u seviyorum. Buradan da memleketime öpücükler. Ancak sıcağına alışmış değilim. İyi de bak şimdi. Burada neyin sıcağına abi? Samsun'un sıcağına alışmış değilim. Tamlayan var mı? Yok. Tamlayan eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğu oldu. Atatürk hepimizin öğretmen ve üstadıdır. Bakın hepimizin diyor. Tamlayan eki var mı? Var. Peki tamlanan eki nerede? Yok. Tamlanan eki eksikliği. Yani buradan çıkarabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan eksikliği ya da tamlanan eki eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğu vardır diye sorulursa direkt bu şekilde çözebilirsiniz. iki. Öge eksikliği. Şimdi sana bitiyor. Cümlede virgül varsa ya da cümlede bağlaç varsa bağlaçlardan hemen önce ya da sonra öge eksikliği vardır. Gel. Onu çok sevmiştim. Fakat beni sevmedi. Bak. O beni sevmedi. Özne eksikliği. Annesine sarıldı ve saatlerce öptü. Şimdi yani bir özne iki yüklemi karşılamadığından dolayı zaten öge eksikliği oluşur. Samsun'da büyümüş ve vazgeçememişti. İyi de Samsun'da vazgeçememişti olmaz. Değil mi? Dolayısıyla bağlaçlar ve virgüller varsa öncesi ve sonrasında öge eksikliği olabilir. Zaten sana ders notunda bunu not olarak da aşağıya verdim. Peki eylemsi ve ek eylem eksikliği. Gel. Saatini ve pantolonunu giyerek. Şimdi bak, saatini giyebilir mi? Hayır. Pantolonunu giyebilir. Saati ne yapar? Takar. Yani dolayısıyla eylemsi eksikliği olur. Ve bir şey daha. Eğer cümlenin yükleminde ek eylem varsa virgülden önceki cümlede de ek eylem olmak zorunda. Olmazsa ek eylem eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğu olur. Bunu aklından çıkarma. Devam. Şimdi son olarak burada yüklem ve özne uyuşmazdan dolayı anlatım bozukluğu gibi bir şeyden bahsedebilirim size. Şimdi mesela işçiler çalışıyorlar. Doğru, çalışıyor, doğru. İşçiler çalışıyorlar, ikisi de doğru. Bakın şimdi. Açıklama okuyorum, iyi dinle. Şöyle yazayım ya da. Çiçekler açtı.
Çiçekler açtılar. Değil mi? Yani mantıken baktığın zaman aynı şey. İyi dinle. Yüklemin eksikliği veya yüklem yanlışlığından dolayı anlatım bozukluğu olabilir demişim. Ve demişim ki yüklem çoğulsa şuradaki gibi, şuradaki gibi, yani birden fazla ifade ediyorsa anlatım bozukluğu olabilir. Buradan ne anlarsın not okuduğunda? Yüklem çoğul değilse anlatım bozukluğu arama. Yüklem çoğulsa anlatım bozukluğu olabilir. Nasıl? Yüklemin çoğul olabilmesi için öznenin insan olması lazım. Yani çiçekler açtı doğru. Yapraklar kurudu doğru. Ama yapraklar kurudular anlatım bozukluğu. Çiçekler açtılar anlatım bozukluğu. Yüklemin çoğul olabilmesi için öznenin çoğul olması lazım. Notunu al güzelce. He. Şimdi gel iki bin on altı yılında çıkan K P S S lisans sorusunu örnek vereceğim sana. Soru şuydu. Aşağıdakilerin hangisinde iyelik ekinin sözcükten çıkarılması anlatım bozukluğuna neden olmaz? Şimdi cevap da şuydu. Kendisinden sözcüğünde S kaynaştırmasını ve i iyelik ekini çıkar. Şimdi iyelik eki çıkınca kaynaştırma niye orada kalsın ki? Kendisinden desen de aynı, kendinden desen de aynı. Kelimenin anlamında bir değişim oldu mu? Hayır. İşte iki bin on altının cevabı buydu. Ben de buna iki tane kelime ekledim. Birisi desem de aynı, biri desem de aynı. Kimisi desem de aynı, kimi desem de aynı. Yani bu üç kelimeyi baz alın. Bu üç kelimede eğer ek çıkarıldığında i ve yanındaki s kaynaştırma ünsüzü çıkarıldığında, i iyelik s kaynaştırma çıkarıldığında eğer kelimenin anlamı bozulmuyorsa anlatım bozukluğuna neden olmaz. Ha, bunu ÖSYM bu şekilde sordu. Ama bazı soru bankaları da şimdi anlattığımı nasıl soruyor biliyor musunuz? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek yığılması vardır? Bazı soru bankaları da bunu ek yığılması olarak sorar. Aynı şeydir, bilginiz olsun. Şimdi ben üniteyi bitirmeden önce size bir soru katlarından bahsedip sonra arkasındaki videoda sana ne yapacağım? Al kahveni. Senin için hazırladım. Karma dil bilgisi, dil bilgisi sorularını çöz diyeceğim. Ve arkasına on altı tane karma dil bilgisi sorusu koydum. Bölüm sonu testleri beraber çözeceğiz yine. Yani ders notu bütün ihtiyacını karşılıyor aslında. Bakın şuna dikkat edin kardeşler.
Eğer sana, yine sayfa altmış birde bunu verdim size. Eğer sana altı çeşitli sözcüklerin kök türünü soruyorsa sana isim mi fiil mi diye soruyordur. Eğer sana bir sözcüğün yapısını soruyorsa basit, türemiş, birleşiği soruyordur. Eğer sana eklerden hangisi işlev bakımından diye soruyorsa yapım eki mi, çekim eki mi diye soruyordur. Eğer sana sözcüğün türünü değiştiren ek diyorsa isimden fiil ya da fiilden isim mi diye soruyordur. Eğer sana bir sözcüğün türünü soruyorsa isim mi, fiil mi, sıfat mı, edat mı, zamir mi, zarf mı, bağlaç mı diye soruyordur. Eğer sana hangisi eylemsi değildir diyorsa eylem kökenli sözcüğü bulacaksın diyordur. İsim köklüyse zaten sözcük isimse fiilimsi değildir. Hangisi bildirme eki vardır diyorsa dırdır ek eyleminin diğer adıdır. Hangisi çatı özelliği yoktur diye soruyorsa isim cümlesini soruyordur. Şey birliktelik anlamı barındırır diye soruyorsa işteşlik ekini soruyordur. Hangisinin öznesi sıfat tamlaması diyorsa sıfat fiil ekini bulman yeterlidir. İşte bu bölümünde fotoğrafını al, bu soru kalıplarında ne arayacağını da bilmen lazım. Şimdi gel bir sonraki videomuzda karma dil bilgisi testimizi çözelim. Dil bilgisi defterini kapatalım ve anlam bilgisine geçelim. İyi seyirler.